Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere sizden gelen sorular çerçevesinde arkadaşlar en çok sorulan sorulara cevap vereceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bu videodaki konumuz büyü nedir, nasıl yaparlar, tılsım nedir, sihir nedir, ritüel nedir? Bunları size anlatmaya çalışacağız kısaca arkadaşlar. Arkadaşlar büyü zaten birçok videoda bahsettik. Büyü kimisi e, bir takım dualar, ayetler yazarak, kimisi bir e, bir takım rakamlar, harfler yazarak yapar, yazar veya çizer. Arkadaşlar bu şekilde buna büyü denir. Çeşitli alfabelerden yazıları yazarak yaparlar veyahut e, kimisi ebced hesabıyla rakamları çizerek yapar. Yani buna biz genel anlamda büyü diyoruz. Kimisi kağıt, kağıda muska şeklinde e, yapıp verir büyüyü. Kimisi e, işte e, hani tahta kaşıklara yapıp, hani derler ya kaşık büyüsü, tahta kaşığa yap, e, ya, bir şeyler yazıp işte kaşık büyüsü der. Yani bu şekilde yazar çizerek yaparlar büyüleri. Arkadaşlar büyü yapmaktaki amaç biliyorsun insan iradesini, insanın e, amaçladıkları e, şeylere yönelmesi veyahut yönlendirmesi amacıyla yaparlar. E, zarar vermek için de yapan tipler var. Dolayısıyla malum amaçları zarar vermek arkadaşlar. Sihir ise arkadaşlar, sihir ise sihir göz, tamamen göz boyamadır. Hani göz boyama derken hani e, şöyle Yunus suresinde, Taha suresinde hani Musa Aleyhisselam'la Firavun sihirbazları olayını anlatır ya, işte e, Firavun kendi sihirbazlarına veya kahinlerine diyor ki, ki Musa Aleyhisselam'a işte meydan okuyup onun hünerlerini veyahut onun mucizelerini alt ederse diyor ona büyük bir ödül vereceğim diye o büyücülere e, vaatte bulunur. Büyücüler gelirler Hazreti Musa'ya meydan okuma e, şeyiyle, e, niyetiyle. Dolayısıyla onlar ne yapar? Sürede bahsedildiğine göre iplere düğüm atarak yere atarlar. İnsanların gözünde e, yılana dönüşüyor. Dolayısıyla Hazreti Musa bunu görünce kendi de çünkü öyle görüyor, yılanları görüyor, ürperiyor. Allah ayette ona hitaben diyor ki ey Musa korkma, sen peygambersin. Sen de elindeki bastonunu, asanı at. Hazreti Musa asayı atınca Allah'ın emriyle o asa pitona dönüşüp ne yapıyor? Onların o e, büyülerini yutuyor.
Dolayısıyla buradan anlayacağımız tamamen göz boyama arkadaşlar. Hani videolarda ve YouTube'larda denk gelirsiniz. Bir takım insanlar havada uçarak yürür. Yok denizde denizin üzerinde yürüyerek gider. Bunlar sihirdir, göz boyamadır. Mesela videolarda bazen denk geliyor, sokakta adam ne yapıyor? Küla, e, şapkadan tavşan çıkarıyor. Bunlar anlık şeyler. İnsan gözünde öyle görünüyor. Gerçekte öyle bir şey yok. Hani halüsinasyon gören insanlar olur ya, olmayan bir şey varmış gibi. O da aynı şekildedir. Göz boyamadır tamamen. Şimdi bir takım insanlar ne yapıyorlar? Bir şeyleri, bir şey, mesela bazı yazılar yazarlar bazı eşyalara. Dolayısıyla ilgili tılsımı okuduğu zaman o eşya hareket etmeye başlıyor. İşte bu sihirdir arkadaşlar. Göz boyama. Bunlar Allah-u Teala yasaklamış. Yapan olursa, eğer bir insanın ikna olması, doğru yolu bulması veya iman etmesi anlamında eğer yapılırsa bunda sakınca yok. Ama keyfi niyetle yaptığın zaman bu insanı küfre götürür sihir. Onun haricinde arkadaşlar tılsım malum, hani defineciler çok iyi bilir. Tılsımlar da aynı rakamlar, işte harfler, şekiller, isimler, çeşitli eski dillerde, alfabelerde yazılmış şekiller, semboller görürsünüz. İşte onlar tılsımlı şeyler olur. Tılsım, her tılsımın kendine göre, her işte yazıldığı dilde veya Arapçada, e, Türkçe'de bir harfi vardır. İşte o harfleri birleştirdiğin zaman o tılsımı çözmüş oluyorsun kısaca. Tılsım da o şekilde genelde defineler, define olan yerlerde onu yaparlar arkadaşlar. Onun haricinde arkadaşlar ritüel, ritüeli zaten biliyorsunuz. Yani e, genellikle tarotçular, falcılar, biyoenerjiciler hep ritüel der. Kendi, büyüye ritüel derler. Ama ritüel mesela hani filmlerde e, genellikle hani bu korku filmleri olur, işte cinlerle alakalı film, filmler olur ya, izlersiniz. Mesela adam mumlar yakar, kafatası heykelleri olur. İşte o mumları yaktıklarında bir takım türküler veya e, şeyler, e, nakaratlar söylerler. İşte o işte ritüeldir. Ritüeli nerede yaparsın arkadaşlar? Genellikle ritüel cin davetleri yaparken birebir. Hani dağ başına gidersin, ateş yakarsın. O ateşten çıkan duman veya tütsüler, güzel kokular şey yaparsın. Bunlar kısacası bunlara ritüel diyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar yani büyü, tılsım, sihirle alakalı genel olarak e, bu şekildedir. Bunun haricinde arkadaşlar yazılmadan, çizilmeden yapıl e, yani herhangi bir büyü yok. Şimdi mesela bazıları diyor ben benim cinlerim var, ben cin daveti yaptım, cinlerim var, işte ben çağırınca oğlum gel dediğimde geliyor, koş dediğimde koşuyor. Öylelerine itibar etmeyin arkadaşlar. İnsanın cini olmaz. Süleyman Aleyhisselam bir peygamberdi.
Allah ayette ne diyor? Biz ona hayvanları, cinleri ve rüzgarı emrine vermiştik diyor. Allah vermiş. İnsanlar bakkaldan alır gibi satın almamış veyahut biri ona babasının malıymış gibi hediye etmemiş. Mesela arkadaşlar Allah size verirse verir ama yani benim cinlerim var bana hizmet ediyor diyenlere arkadaşlar itibar etmemek lazım. Dolayısıyla cinleri yoksa nasıl diyor benim hakkımda tüm bilgileri söylüyor arkadaşlar. Şurada veya şurada göreceksiniz arkadaşlar cin davetleriyle alakalı nasıl yaparlar, ne yaparlar teferruatlı bir şekilde anla- anlattık arkadaşlar. Buradan göreceksiniz, oradan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi çeşit çeşit cin davetleri vardır arkadaşlar. Ne niyetle yaptığınız, mesela biz kahve falı e, daveti diye anlattık. O da şurada çıkacaktır. Dolayısıyla kahve falında arkadaşlar o daveti yapan kişi yaptıktan sonra, davet kabul edildikten sonra arkadaşlar sizin sorduğunuz sorunun cevabını kahve fincanında görüyor. Kendisinin cinleri yok. Kahveyi içiyor, ters çeviriyor içinde. Açınca televizyonda beni gördüğünüz gibi o sorunun cevabını görüyor adam. Yani adamın cinleri yok. O daveti yaptığı için cinler, şekiller, semboller çizerek o insana sorduğu sorunun cevabını veriyor. Şimdi arkadaşlar cin davetlerinde hiçbir şekilde yarın ne olacağı, öbür gün ne olacağı, başınıza ne geleceğini söyleyemez arkadaşlar. Kimse yarın ne olacağını Allah'tan başka hiç kimse bilemez. Dolayısıyla onlar ancak geçmişinizle ilgili söyler. Yani nerede oturuyorsun, anne baba adı, adres bilgileri, senin kardeşlerin isimleri, bunları bilebilir cinler. Ama yarın ne olacak, öbür gün ne olacak, şu ne olacak, bu ne olacak arkadaşlar bilemez, net bu şekilde olacak diye söyleyemez. Söyleyenler yalan söyler. Ancak hani hava durumu gibi düşünebilirsiniz. Mesela hava durumu, yarın hava yağışlı, yağmurlu olacak, fırtına kopacak diyor. Ama ertesi gün bakıyorsun ki hava güneşli. O hava tahmini yapıyor. Tahminde yanılabilirsiniz arkadaşlar. O kişi de hani gelecekle ilgili söylediğinde tahminde bulunuyor. Yani size net başınıza yarın araba çarpacak ya da düşüp öleceksin veya yaralanacaksın, biri seni dövecek. Bunu bilemez arkadaşlar. Bu video ile alakalı sorularınız varsa yorum bölümünde sorabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.